Antalya'da sokak ortasında eline aldığı pompalı tüfekle havaya ateş edip havai fişek atarak yılbaşı kutlaması yapan şahıslara yaklaşık 18 bin lira ceza kesildi.
Yeah, Binterda. Helal, sık onu abi.
Yılbaşı gecesi Kepez ilçesi Teoman Paşa mahallesinde bir kişi yanındakilerle birlikte aracından indi, sokak ortasında eline aldığı pompalı tüfekle havaya ateş etmeye başladı. Yanındakiler de havai fişekleri patlattı. O anları izleyen ve cep telefonuyla kaydedenler de helal sana abim diyerek şahısları destekledi.
Helal sana aslan abim benim.
Görüntülerin yayınlanmasının ardından harekete geçen Emniyet Müdürlüğü ekipleri şahısları tespit etti. Şüphelilere toplam 17.908 lira para cezası uygulandı.
Helal sana aslan abim benim.